Üç kere yedi kaç eder Metin?
Üç, yedi, yetmiş mi?
Aşkım peki bu mu? Bu mu?
Bu.
Bebeği bulamıyoruz diyor.
Yeni kalktım ben, iyi baksınlar.
Arabaya baktın mı?
Baktım baba, bakmaz mıyım?
O koltuk altlarına falan iyi baksaydın.
Burada.
Rahat bırak beni. İlla kutuplaşalım mı istiyorsun?
Mehmet lütfen yesin artık. Boşanmak istiyorum ben.
Kendine söylüyor olma sakın sen bunları.
Ayrıldık geçti bitti çoktan. Sekiz saat oldu neredeyse ayrılalı. Benim adıma karar vermeyi bırak artık ne olur.
Her şerde bir hayır var. Gel sen beni dinle. Sen de bir seçim yap. Bir hikaye yarat kendine. Bir dünya yarat. Bul bir mücadele. Savaş bir ömür. Geber git.
Tamam, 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 tamam. Tamam, tamam aşkım. Çok az.
Epizyo makası.
Sen neler yapıyorsun Metin? Seni dinleyelim biraz da.
Anlatacak bir şey yok.